Ben Kemal Oral, Talya Bilişim'in kurucu ortaklarındanım. Mühendis kökenliyim. ODTÜ'den mezun olduktan, master'ımı tamamladıktan sonra Elektra'yı yine benimle birlikte mezun olan aynı dönemden arkadaşlarla birlikte kurduk. Yaklaşık 30 yıldan beri sektörde aynı çizgide hızla ilerliyoruz. Şu anda Elektra sadece Türkiye'de değil, dünyanın turizm konusunda ileri giden birçok ülkesinde tanınan, bilinen ve iyi bilinen bir program haline geldi. Ülkemiz bazı alanlarda diğer ülkelere göre daha avantajlı. Hani şu anda İHA'larda olduğu gibi veya bir zamanlar tekstil sektöründe, turizm sektöründe benim dönemimde yani 90'larda çok ciddi bir hamle yaparak dünyanın en cazip ülkelerinden birisi haline geldi. Açılan otellerle birlikte tatiller, tatil köyleri, işte resort oteller, otomasyon sistemi gereksinimi doğdu. O zamanlar bu sistemleri yap işlet devret şeklinde tamamen yurt dışından alıyorduk. Programlar da hazır geliyordu. Programları kuranlar, eğitimini verenler ve oteli çalıştıranlar. Biz çok büyük bir eksiklik olduğunu gördük. Çalışanlarımız, Türkiye'deki yetişen personel otelciliği öğrendikçe biz de otel programının Türkiye'de üretilmesi gerektiğine, bizim geliştirmemiz gerektiğine karar verdik. Çünkü ülkemizin dinamikleri farklı. Ama ülkemizin sınırlarıyla kalmayıp dünya çapında bu iş en iyi nasıl yapılır? Bizim statümüzde yani tatil otelciliğinde ileri giden ülkeler, bunların kullandığı teknolojiler nelerdir? Gittik, yerinde gördük, araştırma yaptık. Hatta uzun dönem yüksek master programlarına katıldık. Türkiye'de turizm teknolojilerinde çok iyi bir noktaya geldik. Sadece ülkemiz için değil, dünyada da bu alanda en iyilerdeniz diyebilirim. Her alanda olduğu gibi Türkiye'de teknolojik alanda da geliştirmelerde bulunmak, dünya devlerine karşı savaşmak, yine uluslararası şirketlerin veya yüz milyonlarca dolara mal olan işletmelerin sorumluluğunu almak oldukça ciddi bir iş. Birçok sorunla karşılaştık. Öncelikle uluslararası zincirlerin bu konudaki kanaatlerini değiştirmek gerekti. Sonra Türkiye'de yatırım yapan iş adamlarının, yatırımcıların fikirlerini değiştirmemiz gerekti. Bu konuda iyi olduğumuzu, teknolojimizin, program kalitemizin, yazılım gücümüzün iyi olduğunu, dünyadaki rakiplerimize göre üstünlüklerimiz olduğunu ispat etmemiz gerekti. Daha zorlu oldu ama bence iyi de oldu. Çünkü bu sayede rakiplerimize bakarak onlardan daha iyi, daha üstün, öncelikle daha yüksek bir teknoloji, daha düşük bir maliyet, dolayısıyla daha iyi bir performans maliyet oranına ulaştık. Bu sebepten dolayı Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında, Amerika'da da, İspanya'da da, Almanya'da da programlarımız cazip hale geldi. Teknolojimiz, geliştirdiğimiz ürün daha tercih edilir hale geldi. Elektraweb olarak gerçekten biz çok farklı bir iş yapıyoruz. Farklılığımız nerede? Öncelikle web tabanlı bulut yapıda multi-tenant ilk programcılığı biz sunuyoruz. Yani bizim programlarımız diğer bütün Türkiye'de kullanılan ERP veya uygulama sektörel programlardan farklı olarak bulutta bulunuyor. İnsanlar bu sistemi kendi lokallerine sunucular, lisanslar, bilgi işlemciler alarak kurmak zorunda kalmıyorlar. Sadece internet üzerinden kaydoluyorlar. Kendilerine bir kullanıcı açıp, otellerine, işletmelerine bir tenant açıp hemen aynı gün kullanmaya başlıyorlar. Normalde yüz binlerce dolarlık yatırım, aylarca süren kurulum süreçleri çok kısa ve çok düşük maliyetlere inmiş oluyor. Dolayısıyla ciddi bir avantaj sağlamış oluyoruz Elektraweb'le. Elektraweb'in bu konuda iyi durumda olduğunu şuradan anlıyorum. Sektörümüzdeki diğer firmalar, rakiplerimiz, hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki rakiplerimiz uzunca bir süreden beri bu geçişi, yani web tabanlı ve bulut yapıya geçişi sağlamaya çalışıyorlar. Kimi başlamış, kimi belli bir yüzdede, %5, %10 gibi geçmiş durumda. Ama biz mevcut 30 yıllık müşteri portföyümüzün %80'ini bu platforma taşıdık ve bu taşıma işlemini yaparken de birçok yeni müşteriyi de hem ülkemizden hem de yurt dışından sistemimize kazandırdık. Onlardan teknolojik açıdan ileride olduğumuzu düşünüyorum. Aslında buluta taşıdığınız zaman teknolojinizi yükseltiyorsunuz, mobilite sağlıyorsunuz, kolaylık sağlıyorsunuz, hız sağlıyorsunuz, daha fazla fonksiyon sağlıyorsunuz. Ama teknolojiyi sadece bu şekilde yükseltmeniz yetmiyor. Güvenlik teknolojinizi de yükseltmeniz gerekiyor. Öyle ki insanların lokalde bilgilerini virüslerden, hackerlardan, zararlı programlardan koruyabildiğinden daha fazlasını yaptığınıza, daha iyi yedekleme yaptığınıza, verilerin başkaları tarafından çalınmayacağını, kopyalanmayacağını, görülmeyeceğini garanti etmeniz gerekiyor. Bu da teknolojinin bir parçası. Biliyorsunuz özellikle bilişimde veri güvenliği, veri gizliliği, koruma da bizim çalıştığımız alanlardan bir tanesi. Bu alanda çok iyiyiz, iddialıyız. Yazılımlarımız uluslararası işte savaş endüstrisinde test yapan firmalar tarafından, çok yüksek kaliteli yazılım test firmaları tarafından deneniyor. Periyodik olarak testlerden geçiyoruz. Zaten şu anda işte Amadeus'tan Booking'e, Expedia'dan Hotelbeds'e kadar bu alanda, yani turizm teknolojisi alanında en lider firmalarla çalışıyoruz. Onlar bizim onların sistemiyle tam entegre olmamızdan dolayı bizden en yüksek standartlarda güvenlik sertifikasyonları istiyorlar. Ben şöyle diyebilirim, teknolojiyi geliştirmek için eğer 5 birim çalışma yaptıysak, güvenliğimizi o en üst noktaya çıkarmak ve bulutun ve internet üzerinden bütün insanlara açık olmanın vereceği zafiyeti ortadan kaldırmak için de 10 birim ek çalışma yapmışızdır. Ama sonuçta ortada hem lokaldekinden daha güvenli hem de daha ekonomik ve fonksiyonel otomasyon sistemi ortaya çıktı. Ben Fen Lisesi mezunuyum. Benim zamanımda fen liseleri sadece Türkiye'de 3 taneydi ve tamamen bilim adamı, araştırmacı yetiştirmek üzere kurulmuş çok nadide okullardı. Ardından üniversitede yine çok iyi derecelerle hem lisans hem yüksek lisans döneminde tamamen bilim adamı olmaya, araştırma yapmaya, geliştirme yapmaya odaklı bir şekilde okudum. Benimle birlikte bu şirkette olan arkadaşlar da o günden beri, yani 30 yıldan beri öylelerdi. Hatta diyebilirim ki işte şu anda birlikte çalıştığım yazılımdaki arkadaşlarımdan bir tanesiyle ben Bölümün birincisi ve ikincisi olarak en yüksek not ortalamasına sahip iki kişi olarak mezun olduk. İşte master ve ardından asistanlığa başladık, üniversitede öğretim üyeliğine başladık. Bizim en önemli özelliğimiz bilimi, teknolojiye, araştırma ve geliştirmeye verdiğimiz önem. Hatta başımdan geçen çok ilginç bir anım var, bunu da anlatmak isterim. Üniversitede hep araştırma, geliştirme yaparsınız. Daha önce insanların yapmadığı şeyleri bulmaya, uygulamaya çalışırsınız ya. Programımızı yazmak birkaç yıl sürdü. Piyasaya çıkarttığımız yıl 1995 yılı çok başarılı bir ürün olduğu kabul edildi otoriteler tarafından. Dergilerde, gazetelerde reklamları, haberleri yapıldı. Çünkü programımızın özelliği şuydu. 1995 yılında sadece DOS tabanlı programlar piyasadaydı. Daha Windows yoktu. Windows 90 yılında çıkmıştı ama Türkiye'de de kullanılmıyordu, iş hayatında da kullanılmıyordu. Biz programımızı Windows ortamında geliştirdik ve Windows ortamında program geliştiren ilk firma olduk. Böyle dergilerde kapak yazılarında böyle bir şey yapmışlar diye haberlerimizi hatırlıyorum Bilgisayar Magazin'de. Fakat programımız satılmadı. Yani biz böyle daha yeni okulunu bitirmiş, çok yüksek başarılara imza atmış, akademik hayatta başarılı olmuş mühendisler olarak tam olarak ticari bir şey yaşadık. Kriz yaşadık. Neden acaba böyle bir kriz yaşıyoruz? Hani bu kadar iyi bir teknoloji, herkes beğeniyor, kapsamlı bir program, neden kullanmıyorlar diye sahaya indik. Otelleri ziyaret etmeye başladım ve şunu gördüm. Neden programı kullanmıyorsunuz dediğimde çok haklı bir cevap aldım. Cevap şu: bizde Windows yok. Yani yapmış olduğumuz, geliştirdiğimiz program aslında o anda sektörün kullandığı teknolojide birkaç yıl ileride bir programdı. Bu sebepten dolayı kullanımı imkansızdı. Yani insanlarda 80-86, 286 makineler, işte 2 MB RAM'li, 20 GB hard diskli sistemler vardı ve Windows o makinelerde çalışmıyordu. Biz öyle bir şey yapmışız ki hani iyi teknoloji geliştirmişiz. Fakat bu teknolojiyi kullanacak bilgisayarlar daha sektörde hazır değilmiş. Tabii bu bizim için biraz üzücü oldu. Buna rağmen yılmadık. Bunun doğru olduğuna inandık. Teknoloji çok hızlı bir şekilde değişti. Windows yayıldı. Bütün programlar Windows'a geçmeye çalışırken 2000 yılında biz Türkiye'de en hızlı büyüyen yazılım firmasıydık. Çünkü biz 5 yıl önce o evrimi tamamlayıp Windows'a geçmiştik. Web için de aynısını söyleyebilirim. Yani biz web'e 2012'den itibaren yatırım yapmaya başladık. Bu konuda TÜBİTAK'tan bir ödül aldık. Çok başarılı olduğumuzu düşündük. Ama web'e hazır değildi sektör. Çünkü internet yeterince hızlı değildi. İnsanlar internete hala güvenilir değil gözüyle bakıyorlardı. Fakat sonra durum değişti. Yavaş yavaş biliyorsunuz herkes uçak biletini acente yerine internetten almaya başladı. Banka işlemlerini bankaya gitmek yerine internetten yapmaya başladı. Sonra hayatımız sosyal medya, hele hele korona sonrası evden uzaktan çalışmayla değişti. Dolayısıyla bizim yapmış olduğumuz o bilimsel teknolojik çalışmalar, Ar-Ge'ye olan tutkumuz hep çağımızın bir ötesinde birkaç adım ilerisini düşünerek yapmış olduğumuz bu çalışmalar bizi iyi bir noktaya getirdi.
Ben o nedenden dolayı bunun çok güzel bir başarı hikayesi olduğunu düşünüyorum. Çağın hep birkaç adım ötesinde çalışmak, yılmadan, usanmadan teknolojik veya ticari zorluklara rağmen devam etmek ve sonuçta başarılı olmak. Hani bütün dünyadaki başarıların da, teknolojik başarıların da benzeri bir şekilde bir inatla, bir işte ısrar ve azimle gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Biz bulunduğumuz alanda turizm sektöründeki IT alanında dünyanın en iyisi olmak istiyoruz. Bu konuda dünya devlerinden birisi olmak, bir otorite olmak istiyoruz. Çünkü turizmi çok iyi biliyoruz. Ülkemizdeki turizm diğer ülkelerden çok farklı. Şimdi konaklama sektöründe iki türlü konaklama şekli mevcuttur. Bir tanesi zorunluluktan dolayı, yani bir şehre gidersiniz, orada bir otelde kalmak zorundasınızdır. İhtiyacınız işinizi bitirdikten sonra gidip güvenli bir şekilde kalacağınız temiz bir odadır. Bu birinci şekil. İkinci şekil, bütün bir yıl çalışırsınız. Yılın 15 günü tatiliniz vardır. Ailenizle birlikte öyle bir yere gitmek istersiniz ki daha önce yapmadığınız şeyleri yapmak, görmediklerinizi görmek, tam anlamıyla konfor, rahatlık, bir sürü etkinliğe, aktiviteye katılmak. Biz Türkiye'de otelciliği aslında bu şekilde yapıyoruz. Yani bizim otellerimizin çoğu Avrupa'daki ve dünyanın birçok gelişmiş ülkesindekinden çok daha büyük, hizmet kalitesi yüksek, çok daha fazla fasilitesi, aktivitesi, etkinliği var, yiyecek içecek kalitesi yüksek. Dolayısıyla neden teknolojisi de yüksek olmasın? Çünkü teknoloji sayesinde konaklayan insanları anlıyor, onlara daha iyi hizmet, çözümler sunuyor ve dolayısıyla daha yüksek fiyatla satıyorsunuz. Amacımız Türkiye'de de ileride olduğunu düşündüğümüz turizm teknolojisinde dünya çapında adımızı duyurmak ve programımızın işte şu anda %10'u yurt dışında kullanılıyorsa %90'ı bütün dünyada, %10'u Türkiye'de kullanılan hale gelmek, yani yaygın olmak, bu konuda bir otorite olmak, ülkemizin adını turizm çalışanlarımızın, turizm sektöründeki iş gücümüzün ve kalitemizin bilinenini bütün dünyaya duyurmak istiyoruz. ElektrawEb neden tercih edilmeli? Elektraweb'in tercih edilmesinin çok önemli nedenleri var. En önemli nedeni şu anda web tabanlı bulut yapıda bu teknolojide kullanılan büyük otellerde, yani binlerce kişinin kaldığı birçok aktivitenin, restoranın, spanın, tema parkın olduğu işletmelerde kullanılan web tabanlı ikinci bir program yok. Dünyadaki rakiplerimiz dahi web tabanlı bulut yapıdaki programları küçük ve butik otellerde kullanıyorlar. Peki bizim ne avantajımız var böyle olmakla, web tabanlı ve bulut yapıda olmakla? Bir kere maliyet çok düşüyor ama güvenlik artıyor, fonksiyonelite artıyor. İnsanlar herhangi bir cihaza, donanıma bağlı kalmadan, herhangi bir lokasyonda veya herhangi bir zaman diliminde olmadan Çalışabiliyorlar. İnsanların özellikle turizm sektöründe hem acentelerle hem misafirleriyle hem de finans kurumlarıyla tam entegre olması lazım. Yani biliyorsunuz rezervasyonlar online kanallardan geliyor. İşte insanlar web sitesinden rezervasyon yapıyorlar, sorular soruyorlar, fiyatlar alıyorlar. Bu sistemin entegre olması için de teknolojinin yine web tabanlı olması gerekiyor. Elektra bunları da sağlamış olan bir firma. Türkiye'de ve dünyada 42 tane büyük online tur operatörüyle online kanalla tam entegreyiz. Yani herhangi birisi döner kapısından otelin rezervasyon yaparak girse, mesela Booking.com'da rezervasyon yapsa, resepsiyona yürüyüp benim rezervasyonum var Booking'den dese, resepsiyonist ekrana eğilip o rezervasyonu görüyor ve misafiri check-in yapabiliyor. Bu sadece Elektra'da böyle. Tabii böyle olunca diğer programlara veya rakiplerimize göre bu teknolojiyle, bu maliyet avantajıyla, bu sağladığımız ek olanaklarla cazip bir ürün haline gelmiş oluyoruz. 180 kişi, belki 100 milyon cironun üzerinde bir firmayız. Türkiye için ilklerdeyiz ama dünya çapında çok büyük bir firma değiliz. Çok küçük bir firmayız. Dünya çapındaki diğer yazılım firmalarına, devlerine göre daha bunları onlar başarmadan bizim başarmamız, çok büyük otellerde ve zincirlerde bu teknolojiyi kullandırmamız bence oldukça önemli bir ayrıntı. Bu ayrıntıyı da zaten biz söylemeden fark ediyorlar. Dünyanın dört bir tarafından ciddi bir satış ve pazarlama yapmamıza rağmen talepler alıyoruz. Büyük otellerle ve zincirlerle çalışıyoruz. Bu yüzden tercih ediliyor ve bence de gayet haklı sebepler. Elektra olarak biz Türkiye'nin ilk teknokenti olan ODTÜ Teknoloji Geliştirme Merkezi'nde kurulduk. Turizm sektöründeki yoğunluğumuzdan dolayı Antalya Teknokenti'nin de ilk firmalarından birisi olduk. Şu anda Antalya'da 180 kişilik bir kadroyla hem kendi binamızda hem de Akdeniz Üniversitesi Teknokenti'nde bulunuyoruz. Antalya dışında Ankara, İstanbul, İzmir ofislerimiz var. Yurt dışında iki irtibat ofisimiz var. İngiltere'de Avrupa için ve Amerika, Seattle'da Kuzey Amerika için. Dolayısıyla kurulduğumuz ilk günden itibaren sürekli bir gelişim eğrisi göstererek Türkiye'de bu alanda en önde gelen firmalardan birisi haline geldik. En büyük pazar payına sahip olan firma konumundayız. Geliştirdiğimiz bu web tabanlı bulut çözümümüz ile aynı başarıyı dünya çapında uluslararası marketlerde de sağlayacağımıza eminiz.